Bırakacağız. Bakalım Melis Bakangöz bize neler anlatacak konuyla birlikte.
Nur Köşker, şu anda biz Kağıthane'deyiz ve AFAD'ın büyük bir tatbikatı var aslında. İstanbul'daki bu büyük tatbikatta AFAD'ın tüm ekipleri bu noktadalar. Şimdi kameraman arkadaşım İbrahim Köklü ekranlarınıza getirecek. Tabii öncelikle size biraz etrafı göstermek istiyoruz. Burada e, emniyet ekiplerinin, polis dalgıç ekiplerini görüyorsunuz. Bütün ekipmanlar yine buraya getirildi ve olası bir afet durumunda nasıl organize edilecekleri, işte olası bir afet durumundan sonra nasıl müdahale edilecekleri, işte burada herkes e, tatbikatta burada bulunuyor. Şimdi peki ne kadar bir e, şey var? E, bununla birlikte e, izcileri yine görüyorsunuz. İzci çocuklar da buradalar, izcilik ekipleri de buradalar. Yine afet noktasında onlar da görevinin başında olacaklar. Aslında pek çok insan var burada. Jandarma ekipleri var, polis ekipleri var. on sekiz farklı noktada icra edilecek tatbikatta e, on üç afet grubu ve yirmi dört ilden yerel destek ekipleri var. Şimdi biz Silivri Belediyesi'nin afet ekibiyle birlikteyiz. Tabii bununla birlikte aslında e, Uğur abiye hemen uzatacağım mikrofonu çünkü Kastamonu'da da onu çok kez ek- ekranda görmüştük. Aslında e, afet kurtarma arama ekipleriyle birlikte görev yaptığımızda kendisi de oradaydı. Şimdi burada da bu büyük tatbikatta da birlikteyiz. Peki neler yapılacak tatbikatta?
Ee, öncelikle e, bizi bir araya getirdiği için AFAD'a teşekkür ediyoruz e, buradan. E, bu tatbikat alanımız e, bizim burada e, yerel e, destek ekiplerinden ziyade e, tahliye ve barınma ile alakalı bir tatbikatımız. Aynı zamanda da buradaki e, tüm e, arkadaşlarımızın işte güç birliğinin bir arada olduğunu gösteren bir tatbikat olacak. E, ayrıca da gene ben e, şunu da belirtmek istiyorum. E, bizler sadece tatbikatlarda bir araya gelelim. E, Allah bizleri afetlerinden korusun e, diyorum. E, diğer yandan biz e, Silivri Belediyesi olarak Başkanımız Volkan Yılmaz'ın da büyük destek ve gayretleriyle e, ekibimizi biliyorsunuz bir sene önce kurduk e, ve akredite olduk ve şu an sahada e, ülkemizde olabilecek her türlü afetlerde e, müdahaleye hazırız. E, müdahalelerde bulunuyoruz ve devam da ediyoruz. Kısaca isterseniz ben e, size e, tanıtım da yapabilirim burada.
Evet, kameraman arkadaşım İbrahim Köklü bir yandan ekranlarınıza getiriyor. Şimdi birçok aleti görüyoruz burada. Ne ne işe yarıyor?
Evet. Şimdi öncelikle ben e, komuta aracımız bir adet e, bizim komuta aracımızla beraber bizim e, havadan arama, yani bu kayıp olaylarında e, özellikle kullanmış olduğumuz e, drone'umuz var e, mevcut. E, arkadaşlarımız e, drone e, operatörü. E, gene burada e, yaşadığımız işte sel felaketinde e, biliyorsunuz e, derin sulardan geçiş e, arkadaşlarımız aynı zamanda e, Selçuk Bey dalgıçımız. E, gene burada e, derin sulardan geçerken karşıya köprü kurabilmek için kullanmış olduğumuz teçhizatlarımız. Ee, diğer taraftan gene hep Bozkurt'u örnek veriyoruz ama tabii e, bir orman yangını da yaşadık biliyorsunuz. Bu orman yangınlarında da gene e, kullanmış olduğumuz e, alet edevatlarımızın yanında işte e, ağaç testerelerimiz e, ve gene e, yolların kapanmasıyla e, oluşan olumsuzlukları gidermek için kullandığımız teçhizatlarımız. Burası da tamamen e, Allah göstermesin ama olası bir depremlerde kullanılacak ağır iş e, makinalarıyla e, donanımlı bir şekilde işte e, kesme aletimiz, açma aletimiz. Gene bunları biz Silivri genelinde olabilecek tüm e, trafik kazalarında vesaire olan iş kazalarında da kullanıyoruz itfaiyemize destek olarak. Burada da görmüş olduğunuz kırıcılarımız, beton kesicilerimiz ve hiltilerimiz bulunmakta. E, ekibimiz tamamen e, yirmi kişilikten yirmi kişilik bir profesyonel ekipten oluşmakta ve e, arkadaşlarımızın hepsi e, bu konuda eğitimlerini tamamlamış, AFAD tarafından da akredite olmuş bir ekiptir.
Peki bugün burada ortam nasıl?
Bugün çok güzel. Yani şu ortamda yaşadığımız olay şu. Aslında e, bizim afetlerde bir araya geldiğimiz arkadaşlarla böyle tatbikatlarda, eğitimlerde bir araya gelmemiz e, ayrıca da güzel. En azından e, karşılıklı fikir alışverişleri yapıyoruz. Yeni gelen teçhizatları görüyoruz. Birbirimizle olan e, ilişkilerimizi, diyaloglarımızı artırıyoruz. E, ben tekrar AFAD'a teşekkür ediyorum. E, böyle bir e, organizasyon içerisinde bizlere değer verdiği için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Uğur Tozlu yayın konuğumuzdu ve dediğimiz gibi şu anda büyük bir İstanbul tatbikatı var. AFAD tarafından yapılıyor ve burada on sekiz farklı noktada icra ediliyor. Biz Kağıthane'deyiz ve saat on dörtte de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da bu noktada olması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.